Dipsiz kuyu. Baktığın şey sadece kuyu değil. Derine inince kendinle karşılaşırsın.
Dipsiz kuyu mevcut inanç ve değerlerimizdir. Şimdi 7 boyutta anlatacağız. Senin sandığın fikirler aslında mirastır. Farkında değilsen yaşamıyorsun, tekrarlıyorsun. Zihin gerçeği değil, inanmak istediğini seçer. Görmediğin sana ters olandır. Katı fikir kırılır. Değişmeyen düşünce körelen bir aynadır. Bölündüğünde insan değil, kimlik kalır. Kimlikler konuşur, akıl susar. Saygıdan uzaklaşır, şüpheyle saldırırsın. Korku içindeysen saygını yitirsin. Dinlemezsen anlayamazsın. Her bastırış gerçeği biraz daha boğar. Amaç yoksa yön de yoktur. Hedefsiz kalınca insanlar birbirine döner. Özetle, kodlanmış zihin, seçici körlük, zihinsel katılık, kutuplaşma, savunma korkusu, diyalog felci ve amaçsız kaos. 7 de 7'ye kanalımıza abone ol. Biz buradayız, seni de bekliyoruz.
Tüm yollar kendine çıkar anladığında.
Hayatın karanlık yanlarını 7 metaforda tanıyacağız. Her biri bir anahtar. Çözmek için.
Dipsiz kuyu, girdap, bataklık, mayın tarlası, uçurum, çöldeki serap, ilkel mağara.